Eğri oturup doğru konuşacak olursak biz İslamı Kur'an'dan okumuyoruz. Yani Kur'an okuma, Kur'an'ı anlamak için okuma Müslümanlarda genel olarak bir zaaf taşıyor.
Şunu sorabilir miyim? Yani bununla şunu demiş de oluyor musunuz? Yani diğer kaynaklar ki sonuçta bütün dini literatür aslında Kur'an'dan ilham alıyor ve Kur'an'a referans yapıyor şüphesiz. Diğer dini kaynaklar, bu büyük o külliyat, büyük literatür bir anlamda dinin anlaşılmasını zorlaştırıcı faktör mü? Ya da onlar Kur'an'dan okumak dışında kalan bir alanda mı?
Şimdi çok güzel bir soru gerçekten. Şimdi Kur'an dinin resmi ve ana kaynağıdır. Kur'an'la diğer kaynakların, diğer bilgi dallarının arasında şöyle bir fark var. Kur'an sürekli bir şekilde yeni olma özelliğini kendinde barındıran ilahi ve mucizevi bir kaynak iken, diğer kaynaklar Kur'an'dan alınan ilhamla oluşturulmuş seküler, beşeri şeylerin de içinde bulunduğu kültür kurumlarıdır. Yani Kur'an dışında Allah'ın koruması altında olduğuna kesinlikle iman ettiğimiz ki bir kelam belagat mucizesi olarak, söz mucizesi olarak kıyamete kadar asla yeniliğini, eskimezliğini kaybetmeyecek olan Kur'an'ın dışındaki bütün kaynaklar Kur'an'dan ilhamını almış olsalar bile çağın özelliği, zamanın, mekanın, o günkü bilimsel gelişmelerin, toplumsal idrakin seviyesinde oluşturulmuş birer kültür kurumudur. Yani hadis de böyledir, kelam da böyledir, fıkıh da böyledir, mezhepler de böyledir. Bunlar işin içerisinde beşeri üretimin de bulunduğu zaruri oluşumlardır. Bunlarla dinin ana kaynağı olan Kur'an'ı karıştırmamak, özellikle de sürekli bir şekilde Kur'an'dan beslenip çağın ve zamanın bize mecbur bıraktığı yeni kültürel oluşumları, içtihadı, sürekli hayatı İslami çerçevede okuma anlamındaki yeni oluşumları, bilgi sahalarını üretmeyi bizden istiyor. Ama özellikle de bizi birleştirecek, bütünleştirecek, dağılmamızı, parçalanmamızı, idrakimizi ve davranış açısından birliğimizi sağlayacak, bizi tevhidi boyuta ulaştıracak olan şey doğrudan doğruya Kur'an'dan beslenmek ve bu beslenme alanını sürekli açık tutmaktır. Bunu Akif çok açık ve net bir şekilde ifade ediyor. Diyor ki doğrudan doğruya Kur'an'dan alarak ilhamı asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı. Bu asla diğer kurumları yok farz etmek, diğer kurumların önemini yadsımak anlamına gelmez. Ama eğer biz Kur'an dışında zaman ve mekanın o günkü sosyal, kültürel ve bilimsel şartların ortaya koyduğu kültür kurumlarını eş anlamda tutacak, yani Kur'an'dan beslenmek yerine bu kültür kurumlarından beslenme yolunu seçecek olursak, biz tarihin bir sürecinde donup kalacak, taşlaşacak, gelişimi, sürekli değişimi ve ilerlemeyi asla idrak edemeyeceğiz. Ama eğer İslam'a bağlanacak, Kur'an'a bağlanacak olursak, bu bizi hem yeni oluşumları meydana getirme gücü ve kudreti bize bağışlayacak, hem de bizi evrensel bir idrak boyutuna yükseltecektir.